Merhaba arkadaşlar. Bu yeni giriş testi yapıyorum. Alışamadım kamera, kusura bakmayın. Sonunda beş yüz bin abone olduk arkadaşlar. Video çektim, YouTube'a koydum. Beğendin mi? Sen sen sen.
Ben ben.
He, sen beğendin. Tamam. Çekemen diyenlere bu. Gösteremen diyenlere bu. beş yüz olaman diyenlere bu. Selam olsun diyorum. Geçmiş bayramlarınızı bir şey yapacaktı çocuklar ama küfür söylemeyelim. Sizden sonra konuşacağız. Listemiz de var arkadaşlar. beş yüz bin olduğumuzda yaptığımız bir kara listemiz vardı biliyorsunuz. Abi anamı, abi bacımı, abi halamın kızını, abi teyzemi, beni, işte köpeğimi falan diyenlerin hepsinin listesi var. Mahkeme vermemeniz için listeyi gösteremiyorum. Ama hepinizin ismini not almışım. Kaçamam, kurtulamam, daha bir yere gidemezsin. İmkanı yok böyle bir şey. Ne diyecektik? Her neyse işte yani, yani güzel kardeşlerim, kıymetli dostlarım, o yazdığınız mesajlara değiyor mu ya? beş yüz bin olunca işte diyor biri diyor dayı mı, biri hala mı, dayılar para teklif ediyor. O melek sapık dayı diyor ayağının fotoğrafını yolla basın basın al çekim. Ayıp oluyor dayı, etme ya. Kurban olayım şimdi ayağımın altını göstermeyeyim sana, eğlenirsin ha elinden. Yapma kurban olayım. Yani dört yüz doksan binde pazarlık edenler falan, bunları bir artık kendine bıraktık. Yeter. Pazarlara girmeye gerek kalmadı.
Bitti. İşkence bitti. Artık buradayız. Bu zamana kadar neden beklediğimizi anlatalım arkadaşlar. Şimdi yani bu piyasada örnek veriyorum size. YouTuber'lar açısından konuşuyorum. Bu piyasada abonenin, izlenmenin hiçbir önemi yok. Sadece ismi hafızalara kazıtmak, ismi tanıtmak önemli benim görüşüm. Çünkü neden derseniz kendi aboneme göre diğer kanallardan da çok fazla izleniyorum. Mesela örnek veriyorum. İnsanlar benim Metin iki ile veya Outlast'ı tanıdı. Fakat onların arasındaki benim içeriklerimin yayılmasıyla bu popülerleşti bu isim. Oyunda yoksa Metin iki videosunu Metin iki olduğu için izleyen veya Outlast'ı Outlast olduğu için izleyen yoktu. İçerisine kendimizi tanıtabileceğimiz, kendimizi geliştirebileceğimiz ve Instagram sayfalarını şu elimi niye bu kadar çok oynatıyorum bilmiyorum.
Alışkın olmayınca kamera önüne.
Vallahi ne bileyim heyecanlandım da amına koyayım. Tamam neyse. Her neyse. Ne konuşuyorduk lan? Ya işte örnek veriyorum, ismimizi piyasaya tanıttık arkadaşlar. Ondan sonra dedik biraz ilerleme kaydetsin. İnsanlara böyle farklı bir şey. Çünkü sıradan olmak istemedim. Sıradan olmak isteseydim ki her türlü olurdum. Daha çok kitleye erişirdim. P U B G YouTuber olabilirdim. En çok kitle P U B G YouTuber'lığında var. Enes Batur'dan fazla eden adamlar var P U B G'de. Yani bunları yapabilirdik, yapmadık. Farklılık istedik. Yani bir ayağın bile bir YouTube'da izlenebileceğini gösterdik. Ayağımı izlediniz yani yalan yok. beş yüz bine kadar maksimum gördüğünüz ayağım, kolum veya götüm. En son videoda ev vlogunda götüm gözüktü diye ağzınıza geleni saymışsınız. Vallahi bir götüm bir sikmeyen belki dilek kalmıştır arkadaki. Herkes beş attım, on attım, yirmi attım. Resmi çıkarıp afiş avı duvara asan gördüm eğildiğim sahnedekini. Yani bunlar yüzünden çok elimi oynatıyorum ama biraz heyecan oluyor.
Olsun, heyecan iyidir. Neden gözlük taktığından da bahset bari de.
Niye gözlük takıyorum? Şimdi İbna muamelesi yapmayın fakat mevzu şu toprağım. Benim kedi alerjim var normalde. Kedi bakmıyorum fakat kedi alerjim var. İşte böyle bir saçmalık. Hala elimi oynatıyorum ya. Kediyi oynat, o, kediyi oynatmıyorum elimi. Tövbe estağfurullah. Şey, kedi alerjisi için ben hap kullanıyorum. Alerjim gelsin diye. Hapım da bitti. Gözlerimde benim yaş akıyor. Gözlerim böyle nasıl baygın, nasıl bitik bakıyor anlatamam. Ben dedim bu şekilde sahnenin karşısına çıkmayalım, bu göt veren dünden üfleyip gelmiş demeyin diye gözlüğümü taktım. Yani aslında sadece ölüler de gözle diye. Bu kolumu benim al bireye koy. Böyle ağrıyor. Anonim kalmamızın sebebi ise arkadaşlar, yani soruyorsunuz niye böyle bir şey yapıyorsun diye. Bu yemin ederim keyfimizden olan bir şey değil. Hani bazı yerlerde keyfimizdenmiş gibi anlattığımız yerler oldu, bazı videolar oldu, konuk olduğumuz yerler oldu. Fakat bu olayın aslı belli. İsterseniz bunları size belgeli gösteririm de. Yani kız arkadaşım üzerinden, ailem üzerinden, kendim üzerinden aldığım tehdit mesajlarının ve Söylenenlerin haddi hesabı yok. Kız arkadaşımın gelen mesajları bile o kadar rahatsız etti ki beni. Anonim kalmak bir süreden sonra şart oldu. Çünkü benim yüzümden hiçbir insanın başına bir şey gelmemesi için. Yani örnek veriyorum. Bu kadar gerizekalı insanlar var ki oyunda ettiğim küfürden kızıp adam örnek veriyorum Rusya'dan bana tehdit etti oluyor oyunda ettiğim bir şeye küfre. Yani bunlar olabiliyor. Bunlar zaten bütün bu işi yapanların başına gelmiş şeyler ama bizimki küfürlü agresif olduğu için daha yoğun oluyor bizde. Yani anonim kalmaya çalıştık, bu sefer bu daha sıkıntılı olmaya başladı. Çünkü neden derseniz amına şey yani cebine koyun şey denize gidemiyorum. Denize gidiyorum, kolumdaki düğme yüzünden giremiyorum. Herkes tanıyor. Ha bu modeli bilmeyen var mı amına koyayım? Yok. Herkes biliyor. Yolda beni göre koluma göre diyorum süs sesini çıkarma falan anlaşıyoruz. Denize girilmiyor. Kafede oturamıyorsun. Garson tanıyor. Kaç kere başıma gelmiş. Kaç kere garsonu tokatlamış Beşir yanında. Garson tanıyor. Yolda manitayla yürüyemiyorsun el ele. El ele yürümesen manitana laf atıyorlar. El ele yürürsen Abbas'ın manitası diyorlar. Gene bana buluyorlar. Her türlü beni buluyorlar. Kurtuluşum yok. Evden dışarı çıkamıyoruz. Ben YouTube'ye başladığım zaman elli beş kiloydum, elli beş kilo. Şimdi halime bak. elli beş kilodan nereye gelmişim? Allah'ın izniyle spor salonunda yazılacağım ama yüzümüzü açtıktan yani bu videodan sonra yazılmayı düşünüyoruz. üç ayda bir değişim videosu gelebilir arkanızda antrenör neydi sen ismin?
Ne?
Antrenör.
Antrenör.
He, antrenör oturuyor arkanızda.
Selam.
Sporcu selam mı?
Selam.
Selam.
Evet, selam verdim.
Komik mi?
Ne var bunda?
He tamam, bir şey yok. Her neyse antrenör. Ya işte kız oturuyor arkamda, o biliyor spor yapma, bana öğretir. Beraber çakarız sporu. Zaten ben kendim normalde çok sporcu bir kişiliğimi ama bırakıyorum. Çünkü çok çalışıyorum ve odadan dışarı çıkmıyorum. Salona çıkıyorum, pencereden dürbünle bakıyorlar. Hiç tavsiye etmiyorum. Ve bu yolda beraber yola çıktığımız arkadaşlarımızdan, bizleri en yakın arkadaşlarımızdan, ekibimizin başrollerinden para için, kız için bizi satıp kahpelik yapan bazı, nasıl küfür söylemeyeceğim?
Bazı arkadaşlar.
Bazı çocuklar, çocuklar var. İşte bunlar bizi para için sattı, bize kahpelik etti. Ee, onlar yüzünden bazı daha önce resimlerimizin yayıldığı oldu. Fakat yayıldığı gruplar, örnek veriyorum, A O'dur, B G Y'dir, bu tarz Facebook gruplarına yayıldığı için sahiplerini tanıdığımız için direkt önüne geçtik. Fakat bize para için yapılan bu kahpeliği kesinlikle unutacağımızı zannetmeyin. Bunları da gördüm. En yakın dostumdan bu yolda bıçak yedim. Parasını bu yolda benimle beraber benden, benim üzerimden para kazanan kardeşlerimizin ihanetlerini gördüm. Ama asla yılmadım. Devam ettim yoluma. Keyfime baktım.
Şimdi e, bu saatten sonra ne olacak derseniz, eyvah eyvah, asıl YouTube'a bundan sonra başlıyor oğlum. Şimdi yani ayıptır söylemesi, beş yüz bin oldu olmadan önce sadece ayağımız olduğu için bizim içerik biraz kısıtlı. Neden? Video çekiyorsun, aa, cebine koyayım, çok özür diliyorum. Ayak var videoda, başka bir şey yok. Ayak, kol. Ne çekebilirsin ki? Çok güzel bir serimiz var YouTube'da, bildiğiniz üzere oyun olmayan bir serimiz var. Onun devamını getireceğim. Bayılacağınıza eminim. Arkasından bu videonun hemen arkasından çok harika bir video daha bir hafta içerisinde yüklenecek. Bu videoyu izledikten bir hafta içerisinde çok güzel bir videomuz olacak. YouTube'ya hızını kesmiştik. Hızını yavaşlatalım çünkü beş bin videosu yetiştiremedik. Başta gördüğünüz klip bizi çok yoran bir iş. beş yüz bin videosundan sonra biraz daha işi hızlandırıp daha fazla video çekmeye başlayacağım. Ayrıyetten şu gördüğünüz bilgisayarlar video çekmek için falan değil ama şey, yani cebine. Ne koyayım kardeşim, koyacak bir şey söyle de küfür söylemeyelim.
Boş ver, sen devam et.
Külle sigara koyduklarım. Bakın. Şey unuttum. Video işte çekiyor, çekmek için değil. Canlı yayın yapıyorum ben. Canlı yayınlarıma da hepinizi bekliyorum. Şak diye buraya linki bıraktım. Şak diye açıklamaya koydum. Şak diye de buraya baktın. Niye baktın? Sen baktın sen sen kamera arkasındaki.
Yok, bakmadım.
E baktın. Canlı yayınlara da hepinizi bekliyorum. Bu bilgisayarlar da o yüzdendir zaten. Benim YouTube'da olmadığım her gün ben Delve'de canlı yayınlarda oluyorum. Hepinizi bekliyorum. Kamerayı da alıp buraya tak diye koy. Buraya koyacağım. Kamera. Kamera daha gelmedi. Para yok. Maaş yapmasını bekliyoruz. Maaş atınca kamerayı da koyacağım. Kameralı yayınlarla sizde olacağım. İçeriklerimizin yapamadığımız bütün kısıtlı olanları baştan yapacağız. Örnek veriyorum Outlast'ler. İstek olursa kameralı, Resident Evil'ler kameralı, oyunlar kameralı, birinin videosuna konuk mu oluyoruz kameralı. Artık her şey kamera üzerine olacak. Böyle İpman gibi oldu, gördün mü? Winchu. İpman. Komik oldu mu?
Hı hı.
Güzel oluyor değil mi? Komik.
Hı hı.
Her neyse. Unuttum. Unuttum.
Dur.
Dur. Durdurma.
Tamam.
Unut. Hatırladım. beş yüz binde bir çekilişimiz daha olacak arkadaşlar. Instagram'da devam eden bir çekilişimiz de var. Instagram adresimizi de takip ederek gelebilirsiniz. Oraya da resimler paylaşmaya başlayacağız. Ben minik ile resim koyacağım. Kendimle koyacağım. Ekibimizle koyacağız. Özellikle ekibimizde merak eden olmuş. Hasoy'dur bilmiyorum, başka bir nedir. Onları da koyacağız. Instagram adresini takip edebilirsiniz. Bir de bir çekilişimiz var. Dur dur. İşte elimde gördüğünüz emanet ve elimde göremediğiniz ufak emanet. İkisini ayağına tutarsam el hareketi yapamıyorum. El hareketi yapamayınca da ben uyuz oluyorum. Bunu vereceğim. Bir de tabancasını vereceğim. Kesinlikle gerçek tabanca değildir biliyorsunuz zaten. Ama havalı tüfektir. Güzel emanettir. Ben severek kullanmıyorum. Yengeniz izin vermiyor tabii. Yoksa severek kullanacaktım Allah'ın izniyle. Yengenizin bir kere bile ateş etmediği bu silah Instagram adresimizden ve YouTube çekilişine koyacağım. Instagram adresimizden çekilişi takip edersiniz. Bu silah ve tabancayı vereceğiz çünkü Acaba yenileri mi gelecek? Yani bilmiyorum. Bakacağız artık. Yenileri belki yenileri.
Ne demek yenileri?
İşte ne bileyim roket, tank, uçak savar. Bilmiyorum.
Abartma.
Bana mı dedin?
Evet.
Tamam. İşte çekilişimiz olacak. Bu yolda bana yaptığınız bütün destekler, bütün emekler, bütün iyilikler, bir yorumunuz bile, yani o saçma salak yorum atan tayfaya da sesleniyorum buradan. İşte Allah'ını seven yorumu beğensin. İşte kanalım yüz abone doksan dokuz abone yapar mısınız diyen falan sapık tayfaya sesleniyorum. Sizlere bile hepinize bütün normal ve bu tayfa farklı. Bir de normal kardeşlerime hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Emekleriniz sayesinde buralara geldik. İnşallah devamını da göreceğiz. İnşallah bir milyondan on milyona kadar yükselişimizi deneyeceğiz bakalım. Allah büyüktür. Yani ben de kendi götümden emin değilim yani. Bir gün video bıraktım. Olabilir. Konfeksiyon işi falan bizim yok biliyor musun? Bu ara YouTube'dan daha fazla para kazanınca YouTube'e bıraktık. Ama çekeceğim. Heves ettim bu sefer. Vallahi çekeceğim. Başka bir şey diyecek miyim?
Teşekkür et.
Hepinize teşekkür ederim. Kaç kere dedim ama. Hepinize bir daha teşekkür edeceğim. Yeng, sen de ekran.
Ben de teşekkür ederim.
He. Yengene de teşekkür ediyor. Bu kadar. Video beğen. Abone değilsen trendde gördüysen videoyu kanala abone ol. İnşallah trende girecek diye düşünüyoruz video. Oyun kanalı olduğu için normal trende girmek zor oluyor. Yorumlar ve beğenilerle destek olabiliyorsunuz.
Ee, Ayıtim Fan Kulübe ve bu videonun girişindeki müziği yapan arkadaşımızın ismini söyle.
Buğra Atmaca müziğimizin yapımcısı. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Klip yapımcılarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Zaten klipte isimlerini görmüşsünüzdür. Emeği geçen bütün ekibime, bütün kardeşlerime ve siz değerli izleyicilerimize çok teşekkür ediyor ve iyi günler diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Öpeyim mi? Öpeyim. Gay gibi olur. Gay. Allah'a emanet olun. İyi günler.